Baba para versene.
Gene mi para lan?
Baba ne olur be, arkadaşlarla çekirdek kola yapacağız. Ne oluyor lan?
Lan gözümün önünde ergenliğe girdi lan çocuk. Vay aslanım benim. Gel baban sana bir sarılsın. Mua! Oğlum Hindistan sokak lezzetleri gibi kokuyor lan.
Baba. Ne oluyor baba?
Anneni
Baba sözlüden 100 aldım.
Aferin lan.
Ne yapıyorsun?
Aferin lan sana. Bak seni seve seve bu hale geldi. Görüyor musun eldiveni? Git biraz da temizliğine çalış. Git. Ben bir hamama gideyim ya. Oğlum ver bakayım şu haberlere bir bakalım. Neriman oğlan kolumu kapıyor. Sıkma lan. Gel lan. Lan sen lan yerine lan. Neriman tasmayı getir. Neriman tasmayı getir Neriman.
Baba ben de duşa gireyim.
İyi gir.
Şampuan unutmuşum baba ya.
Neriman ben gidiyorum.